Gerekiyor. İşte orada topla buluştu. Arbeloa içeri gönderdi top. Hakan uzandı, Benayoun. Bir hata Crouch. Crouch, Hakan. Hakan bravo ama ikinci pozisyon Crouch. Voronin burada Crouch'un önüne neredeyse Beşiktaşlar pası atıyor. Destek arkadan geliyor Crouch. Benayoun, Benayoun ve top filelerde iki sıfır oldu. Söylenebilecek çok fazla bir şey de yok. Voronin yine bir yan top. Benayoun unutuluyor. Düzgün vuruyor, iyi vuruyor. Filelerle buluşuyor top. Crouch yine içeride. Diatta ve Üzülmez onu kontrol etmek istiyor. Riise, Riise'den vuruş Hakan'dan dönüyor. Benayoun tamamlanıyor. üç oldu. Şimdi de öyle oldu. Riise, Hakan, Benayoun. Gerrard. Gerrard vuruyor. Benayoun üçledi. Hakan yine sektirdi. Benayoun boş kaleye göndermek onun için hiç de zor olmadı.
Scorer Liverpool four from his hat-trick, that's
Benayoun yine bomboş gidiyor. Gerrard, Gerrard ve Diatta'ya çarpan top beşinci Liverpool golü olarak Beşiktaş ağlarıyla buluşuyor. Savunmaya çarpan top Hakan'ı da yanıltıyor. beş oldu. İşte Benayoun kontrolünde başarı var. Benayoun, Babel altı oldu. yetmiş sekizinci dakika. Babel attı. Elbette hiç kimsenin arzulamadığı bir skor. O kadar enteresan ki, o kadar enteresan olacak gibi değil. Yani artık olacak gibi değil. yedi sıfır oldu.
Liverpool once again, Ryan Babel.
Lütfen bakar mısınız artık? İbrahim Babel'e çarpıyor top ve filelerle buluşuyor. Ali Bobo içeride. Bobo'ya doğru. Bobo! Bobo kafayı vuruyor Reina. Bir dakika. Babel yine Crouch'la birlikte ceza sahasının içinde. Kewell. Kewell, Babel. Bu kez top çerçeveden döndü. Mascherano. Benayoun. Benayoun. Crouch. sekiz sıfır.
Bu tarihi bir skor oldu. Ve doksan dakikayı sekiz sıfır önde tamamlıyor Liverpool.